Merhaba sevgili Akrep Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz beş on bir Aralık haftası enerji okumalarınıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, güzellikler getirdiniz. Sizlerle birlikte olmayı çok seviyorum ve benimle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Güneş, yükselen ve ay burcu akrep olan tüm yol arkadaşlarım açılımımızı izleyebilir ve arzu ederlerse hafta boyunca kartlarımızın rehberliğinden faydalanabilirler. Bunu size iletmek istiyorum. İkinci bir iletimde açılımımız genele bir açılım. Haydi o zaman soralım kartlarımıza. Sevgili akreplerin ana teması bu hafta ne olacakmış? Evet sevgili akrepler. Haydi bakalım. Hmm. Sevgili akrepler, bu hafta kendinizi iyi hissedeceksiniz. Dolunay'a doğru sekizinde İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'a doğru ya da tam Dolunay zamanı kendinizi iyi hissedecek. Bazı şeyler tamamlanmış gibi hissedecek ya da size sanki yeni fırsatlar doğmuş, yeni kapılar açılmış, kendinizi daha iyi hissediyormuşsunuz duygusuna kapılacak ve belki bir aydınlanma yaşayacaksınız, belki bir farkındalık yaşayacaksınız. Kendinizi iyi hissetmek, enerjilerinizi yükseltmek, frekansınızı yükseltmek, kendinizi iyi hissettirecek şeyler yapmak bu hafta ve özellikle dolunay esnasında sizler için çok önemli olacak. Böylece yaşamdan keyif alacak, yaşamdan mutlu olacak, mutlu olup keyif aldıkça enerjinizi yükseltecek ve çevrenize de e, o enerjiyi, o güzelliği, o sevgiyi, o mutluluğu yansıtabileceksiniz. Bu hafta iyi hissetmek, enerjiyi yükseltmek ve bu yükselen enerjiyi dışarıya yansıtmak, sadece kendine saklamamak, dışarıya yansıtmak, paylaşmak da sizin için önemli olacak. Ve bir Mucizemtrak bir şey. Mucize demiyorum çünkü bir mükemmellik, bir harikalık söz konusu olabilir. Yaşamda ne olursa mükemmel olur sizin için. Ne deneyimlerseniz, ne hayatınıza girerse, e, neyi unutamazsınız, yaşamımın dönüm noktası dersiniz. Hani dünyanın yedi harikası, herkes bu konuda hemfikir, literatüre girmiş, kabul görmüş. Yedi tane harika dendiğinde onların isimleri zikrediliyor. Dolayısıyla sizin de hayatınızda böyle herkesin, aa evet sevgili akrebin hayatında şöyle bir şey oldu, şöyle bir şey deneyimledi. Ondan sonra yıldızı parladı. Ondan sonra tanınmaya başladı. Ondan sonra zengin oldu. Bu olayla birlikte çok mutlu oldu. Belki mutlu bir evlilik yaptı ya da ne bileyim işte şu olayla birlikte mükemmel bir e, pozisyona geldi gibi gibi. Sizler lütfen kendi yaşamınıza göre alın. Hayatınızda dönüm noktası sayabileceğiniz bir mükemmellik göstergesi olarak e, sizi çok mutlu eden, çok huzurlu hissettiren, çok şanslı hissettiren her ne varsa aklınızda, deneyimlediğiniz veya deneyimlemek istediğiniz, işte onu düşünün. Sanki bu hafta o durumları deneyimlemekle ya da o durumlarla ilgili bazı ihtimallerin belirlemesi, belirmesiyle birlikte kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ya da kendinizi daha iyi hissederek, daha umutlu hissederek, çalışmalarınızla, emeklerinizle, içinizde e, yatan o cevherle, o cevheri parlatmakla yaşamınızdaki bu mükemmelliğe, harikalığa, e, kilometre taşına kavuşmanız mümkün olacak. Ve bir denge söz konusu olacak. Finansta bir denge, bütçede bir denge. Demek parayla ilgili, ekonomik durumla ilgili, ekonomik şartlarla ilgili, belki borçlarla, alacaklarla ilgili, belki aranan bir krediyle ilgili olabilir bu durum. Ya şu borcu bir bitirsek nasıl mükemmel olur? Ondan sonra derin bir oh çekeceğiz. Ya da e, şuradan beklediğim para gelse gerçekten ne kadar iyi olacak. İşte rahatlayacağız Ondan sonra her şey daha iyi olacak diye düşünenleriniz varsa eğer aranızda maddi anlamda finans konusunda e, bu hafta dengelerin kurulması, e, sizin biraz çaba göstermeniz, belki aradığınız yardımı, fırsatı, imkanı, krediyi, borcu, e, alacağı bulmanız, e, fırsatlarınızı değerlendirmeniz, seçeneklerinizi önünüze koyup en doğrusu için karar vermeniz mümkün olacak. Elbette ayrı olarak nitelendirirsem e, o dengeleri tutturmaya çalışmak, belki o e, dengeleri tutturabilmek adına çaba göstermeye gayret etmek size biraz e, stres yaratabilir. Ancak öyle durumlarda da kartlarımız diyor ki sana kendini iyi hissettirecek, stres seviyeni düşürecek, seni mutlu hissettirecek, frekansını yükseltecek her ne varsa onları yap. Sevdiklerinle bir araya gel, dinlen, meditasyon yap, dua et, duş al, doğada yürü, müzik dinle, kitap oku, e, biraz tek başına kal, artık her neyse. Sevdiceğinle birlikte ol. Bu stresi, bu gerginliği, bu karar verememe halini size, e, sizin üzerinizden alacak ve size kendinizi daha hissettirecek şeyler yapmanız bu hafta önemli olacak. Ser verip sır vermemeniz, biraz gözlem yapmanız, çok fazla konuşmamanız, olan biten hakkında herkese her şeyi anlatmamanız, ee, belki daha ilk anda gelişmelerden bahsetmemeniz sizin hayrınıza olabilir. Belki sizden saklanan bazı sırlar var. Onların farkına varacaksınız. Ya da bilinçaltı korkularınız belki kendini gösterecek. Sezgileriniz güçlenecek. Bu hafta biraz daha spiritüel ağırlıklı bir hafta olacak gibi duruyor sizler için. Ve bir kupa beşlisi. Sevgili yol arkadaşlarım, evet, güzel, e, kolay enerjilerden geçmiyorsunuz. Gayet güzel enerjilerden geçiyorsunuz ama kolay enerjilerden geçmiyorsunuz. Sizden kendinizi toplamanızı, e, dengeli olmanızı, Karamsarlığa kendinizi çok fazla kaptırmamanızı bekleyen enerjilerden geçiyorsunuz. Ancak özlediğiniz, istediğiniz, hasret çektiğiniz o mükemmelliğe, o harikalığa, o muhteşemliğe, o muhteşem aşka, sevgiye, fırsata, işe, paraya ancak öyle kavuşabilirsiniz. Dolayısıyla dengeli olmaya gayret etmek, çelik gibi sinirler, stresi mümkün olduğunca boşaltmaya gayret etmek, artık her ne yolla yapıyorsanız ve fırsat kaçırdıklarınızdan çok elinizdeki e, sahip olduğunuz nimetleri şükranla bağrınıza basmak, kabul etmek, onları korumak, kollamak ve onlarla ilerlemek bu hafta sizin enerjilerinizde. Gidenin arkasından, kayıpların arkasından hayıflanmak size kazanç getirmez. Elinizdekilerin kıymetini bilmek, onlarla neler yapabilirimi sorgulamak ve onlarla birlikte çalışmak, onlarla kaybettiğiniz dengeyi sağlamaya gayret etmek sizin için önemli olacak. Elbette biraz sezgilerinize kulak vermeniz, rüyalarınıza dikkat etmeniz, biraz sırlı, gizemli olmanız ee, ve gözlem yapmanız mümkün olduğunca bu hafta enerjileriyle size e, kendini gösteriyor sevgili Akrep Burcu yol arkadaşlarım. İşte böyle sevgili akrepler, hafta enerjileriniz ve baskın enerjiler bu şekilde olacakmış. Sizleri çok sevdiğimiz daima hatırlayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.